Türkiye'deki hadis inkarcıların bazıları gerçekten müsteşrik ajan. Bazıları siyasi, psikolojik veya bazen moderniteye kaymadan dolayı hadislere kinli, kızgın, hadisleri bundan dolayı reddediyor yani. Bazıları da gerçekten samimi. Yani Allah'tan başka ilah kabul etmeyelim, Allah'tan başka hüküm veren kabul etmeyelim diye bir kaygılarından dolayı. Bunlar hadisleri inkar edip sadece Kur'an'da toplanacağız diye üç parçaya, üç mezhebe ayrılmışlar. Tabi ana hatlarıyla, yoksa çeşit çeşit sayarsan milyon tane çıkar belki. Bunlardan bir tanesi, biz Kur'an-ı Kerim'i de hadisleri de kabul ediyoruz ama hadislerden Kur'an'a uygun olanları kabul ediyoruz diyorlar.
Ne zaman inkar ettim ben hadisleri? Ben rivayeti Kur'an'a arz ederim. Kur'an'a uygunsa başım gözüm üstüne, Kur'an'a aykırıysa bu peygamberimin olamaz diyorum.
Bunların iddiaları sünnetin Kur'an ile çeliştiğini söyleme. Böyle bir vehme, zanna kapılıyorlar ama bilmiyorlar ki veya biliyorlar ki zaten bizim sahih dediğimiz hadisler Kur'an süzgecinden, daha sağlam sünnetler süzgecinden ve bir sürü süzgeçten gelip o filtrelerden geçip de günümüze geliyor. Biz aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'in içinde de sanki birbiriyle çelişiyormuş gibi görünen ayetler görüyoruz ve bunları uzlaştırma, anlama yoluna gidiyoruz. Bu meal fırkası da bu ayetle hadisi anlama yoluna, uzlaştırma yoluna gitselerdi belki de böyle bir yanlışa düşmeyeceklerdi. İkinci meal fırkası ise mütevatir haberi kabul edip, yani yalan üzere birleşemeyecek bir topluluğun bize rivayet ettiği haberleri kabul edip hadisleri kabul etmeyip namazı ana hatlarıyla doğru kılıp ama işte başkasının yazdığı meal ile namaz kılmaya çalışan
Yani ben hadisleri dine kabul etmiyorum diye tevatürü toptan reddedemem. Çünkü dil bile tevatür, konuştuğumuz dil bile tevatür.
veya mütevatir haberi kabul etmelerine rağmen üç vakit mi beş vakit mi çok da kararsızım diyenler.
Bu konu yüzde yüz emin olduğum bir konu değil. Beş vakit olmasına biraz şüphe payı bırakıyorum. Allah affetsin.
Bunların mütevatir haberi kabul etmeleri çok doğru bir şey ama buna rağmen çelişkileri çok fazla. Çünkü bir sürü bize mütevatir olan gelen haberleri görmezden geliyorlar. Üçüncü mealci fırkası ise seviyenin böyle yerlerde değil, yerin altında gezdiği derecede yani.
Kur'an'da namaz yok arkadaşlar. Kur'an'daki salat hiçbir şekilde namaza gitmez. Akşam salatı. Genelde bizim yayınlarımız hep salat yayını oluyor ya.
Mütevatir haberi kabul etmiyorlar. İstanbul'un fethi mütevatir bir haber. Şu ana kadar kılına gelen namaz mütevatirdir. Bedir Savaşı'nın Amerika'da değil de Arabistan'da olduğu mütevatirdir. Aynı zamanda bunların yüzde doksan dokuzu Arapça bilmez.
Arapça bilmene gerek yok. Açık Kur'an sitesinden kelime kelime alta doğru Türkçelerini de veriyor.
Aynı zamanda insanları, Müslümanları ehl-i sünnette tekfir ederler.
Buhari'sine, Tirmizi'sine şirk koştuğun şeylere bakmadın da.
Niye Bediüzzaman'a bak?
Genel manada Türkiye'deki mealciler, hadis inkarcıları bu şekildeydi. Bir sonraki videoda bunların ortak noktalarını size söyleyeceğim. Allah onları da bizi de hidayete erdirsin. Çünkü onlarla bir şahsi problemimiz yok. Onların yanlış yolda olduğunu, onların da hidayete ermesi gerektiğini söylüyoruz. Ve ara ara onlara dua da ediyoruz.